Her şey yerinde zamanında olur zaten.
Evet, evet.
Lige merhaba dedik. Avrupa Kupaları heyecanı sürüyor. Hafta içinde bayağı da mutlu olduğumuz maçlar oldu. Fenerbahçe İstanbul'da dileyelim işi bitirecek Kadıköy'de Feyenoord karşısında. Sevgili Ümit abiyi kaybettik.
Evet.
Tabii kayıplarımız da var.
Başımız sağ olsun diyoruz.
Tüm kurumumuzun adına son bölümde yine kendisine özel bir yer açacağız. Galatasaray'ın hızlı başlangıcı. Şöyle birkaç manşet, sonra bir günün programına bakarız ve Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray maçını konuşuruz.
Yani müthiş Galatasaray ışıl ışıl. Yani söylenecek bir şey yok. İlk maç deplasman. Sanki son maçı şampiyonluk maçı oynuyor gibi. Takır takır disiplinli, kaliteli golleri buldular. Çok mu pozisyon buldular? Yok. Eksikleri var mı? Var. Ama yani deplasmanda ilk safta 3 puan, 3 gol ve olmayan ortada iki oyuncu var. Osimhen'le Icardi. Hani bu aslında bir mesaj da veriyor yani.
Daha yoklar.
Ben sizden farklı bir takımım. Lige böyle gidiyorum gibi. Niye oynamadılar onu da bilmiyorum ama. Hani Osimhen olabilir de Icardi bildiğim kadarıyla sezon başından beri Galatasaray'da çalışıyor.
Icardi.
Bence bir gövde gösterisiydi. Güzeldi. Şey vardı mesela, Galatasaray sonradan giren gençlerle daha tehlikeli olabilir. Hani formayı alma adına daha ısrararak oynuyorlar. Daha farklı bir Galatasaray seyredebiliriz yani. Gençlerle oynarsa. İstekli, arzulu. Allah yollarını açık etsin. Birkaç transfere daha ihtiyaçları var. Orada da doğru oyuncularla doldurabilirlerse Avrupa'da bu takım bütün rakiplerle dişe diş oynayabilecek kanaatindeyim.
Evet. Maçın içine gireceğiz. Analizleri yapacağız. Kadrolar eşliğinde. Başlayan sezondaki hemen programa bir bakalım. Ardından kadroları eşliğinde analizlerle birlikte maç sonuyla birlikte Gaziantep Galatasaray maçını konuşacağız. 3-0'lık galibiyet son şampiyon Gaziantep'te 3-0'la başladı. Rahat bir galibiyet aldı. Bugün 19 Samsunspor Gençler Birliği, Antalyaspor Kasımpaşa 21.30, Fenerbahçe Alanyaspor maçı Avrupa Kupaları nedeniyle ertelenmişti. Yarın Rizespor Göztepe 19, Eyüpspor Konyaspor 21.30, Karagümrük Başakşehir, Kayserispor Beşiktaş maçları yine Avrupa Kupalarındaki maçlarımız nedeniyle ertelendi. İlk haftayı Karadeniz'de pazartesi akşamı tamamlıyoruz. Trabzonspor Kocaelispor maçıyla saat 21.30'da başlayacak bu mücadele. Birinci Lig'de de sezona merhaba dedik. Dün akşam İstanbul'da ilk merhaba. Ümraniyespor 2, Manisa Futbol Kulübü 1. Bugün Erzurumspor, Sivasspor, İstanbulspor, Serikspor Hatayspor Keçiören Gücü, Iğdır Futbol Kulübü Sarıyer yeniden çıkışa geçti. Pazar günü Bandırmaspor, Sakaryaspor, Boluspor, Vanspor, Çorum Futbol Kulübü Amed Sportif Faaliyetler, Bodrum Futbol Kulübü Pendikspor. Pazartesi İstanbul'da yine haftayı tamamlayacağız. İlk haftayı Erokspor, Adana Demirspor maçıyla birlikte ilk hafta tamamlanmış olacak. Kadroları eşliğinde hazır olduğunda maç sonunda görerek bir Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü analizine de girelim. Kaya abi, şampiyon aynı coşkuyu bıraktığı yerden aynı hevesle devam ettiğini gördük. Osimhen transferi zaten yaz aylarının en önemli konusu oldu. O konu halledildi. Bir kaleci, bir sağ bek, bir stoper konusu var. Sanki bir de gerilerde kalmasına rağmen yarın bir gün ortaya daha ciddi bir şekilde gelebilecek bir orta saha konusu da olacaktır Galatasaray'da.
Kreatif bir orta saha değil mi?
Evet, kreatif.
Yani baktığın zaman Galatasaray 7 tane savunmacıyla oynadı dün. Yani şu arkadaki dörtlü, öndeki üçlü.
Evet.
Hatta Barış'ı da hani savunma ağırlıklı yönü kuvvetli bir oyuncu olarak düşünürsen ağır savunma ağırlıklı bir Galatasaray var. İki penaltı, bir tane işte kontra ataktan gelen gol. Çok mu pozisyon ürettiler? Hayır ama Galatasaray'a mutlak ve mutlak. Tabii Icardi, Osimhen gibi çok önemli iki oyuncusu yok. Sané varla yokla arasında. Ben Sané'nin böyle vücut dilinden çok hoşlanmadım dünkü maçla ilgili.
Evet, nasıl buldun?
Bir de iç sahada seyretmek lazım tabii. Belki hani ben burada ne arıyorum falan gibi bir havası vardı. Ama buranın Galatasaray olduğunu unutmasın. Belki geldiği takım kadar fazla kupası ve popülaritesi olmayan bir kulüp ama neticede bir Galatasaray Avrupa devlerinden bir tanesidir yani. Şampiyonlar Ligi'nin yıldızlarından bir tanesi de Galatasaray değil mi?
8 yıldızdan biri.
Çok önemli bir atılım yapılan, atılımlar yapan bir camiaya geldi. Ben Sané'nin vücut dilinden çok hoşlanmadım. Ama Galatasaray'ın daha fazla pozisyon üretmek adına daha kreatif bir iki tane oyuncuya ihtiyacı var gibi duruyor. Aslında benim gördüğüm mutlak olması gereken tabii ki bir 10 numara, onu zaten söyledim. Ama bir tane olmazsa olmaz çok çabuk bir stopere ihtiyacı var. Çünkü genelde Galatasaray takımının %70-80 oyuncusu rakibin 3. bölgesine yakın yerlerde oynadığı için geriye dönüşlerde Galatasaray için çok tehlikeli oluyor. Geçen sene de bu sıkıntılar vardı. Ama tabii Türkiye'de Galatasaray diğerlerinden, hatta en yakın rakibi Fenerbahçe'den bile bence bir gömlek üstünde. Zaten dün akşamki maçta da onu çok net anlıyorsun ama Avrupa'da bu kadro iş yapar mı çok emin değilim.
Evet, Şampiyonlar Ligi içinde O gidiş gelişlerin içinde, o çok sert rakiplerin içinde
Çok sert, genç.
evet.
Yani sen şimdi Sané'yi alıyorsun, tamam kariyer müthiş ama yaş 30. O adam o oyuncunun 21 yaşındaki halini alıyor.
İyi bir noktaya da dikkat çektiniz. Dörtlü bir savunma. Önünde geçen yıl ligin ikinci yarısıyla birlikte Lemina, Torreira, Sara üçgeni. Hani iyi dururlar, kapı gibi dururlar, duvar olurlar, top geçmez, adam da geçmez ama
Ama dün kanatlarda çok ciddi sıkıntı vardı. Baktım yani Antep takımı pek direnecek bir hali yok ama biraz daha ciddi bir takım olsa sıkıntı yaşayabilirlerdi. Hani Günay bir tane pozisyon kurtardı galiba ama neticede final pasını yapamıyor. Ama kanatlardan Galatasaray'ın üstüne çok rakip gelebiliyor.
evet.
Dolayısıyla öndeki Sané ile Yunus'un çok tamamlayıcı olduğunu düşünmüyorum Salah ile Eren'in yanında, önünde. Hani Avrupa'da bu Şampiyonlar Ligi'ne tabii çok da uzun zaman yok. 1,5 bir ay falan var.
15-16 Eylül tarihleri.
Yani bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde zorlanır. Herkes zorlanacak da hani Şampiyonlar Ligi gruptan çıkıp bir şeyler daha yapmasını bekliyorsun artık. Çünkü ciddi bu.
İşte orası neresi? Açıkça da dile getirilmiyor ama bir
Yani kurallar çekilecek falan ama Galatasaray aslında Türkiye için bakıyorsun tadından yenmez.
çeyrek final.
Bu sene bence şampiyonluğun çok ciddi en büyük adayı. Favori Galatasaray'dır, plase Fenerbahçe'dir. Ötekiler 3. 4.lüğe oynar başka.
Bugünden bunu mu sezon açılırken belirtiyorsun?
Bu çok net yani. Ben Feyenoord maçını da seyrettim. Hem de alıcı gözüyle Fenerbahçe'yi seyrettim. Ve cep telefonundan seyrettim. Bazen daha keyifli oluyor biliyor musun?
Öyle mi?
Daha ince detaylar yakalayabiliyorsun.
Tam elinizi avucunuzun içinde.
Mecburen dolayısıyla Fenerbahçe'de mutlak şampiyonluğun büyük adaylarından bir tanesi. Fenerbahçe takımını beğendim. Çok zor bir takımla oynadı. İkinci maç çok zor olacak. Yani Feyenoord takımı yaş ortalaması düşük. Hepsinin kalitesi hemen hemen kalite seviyesi bayağı üst düzeyde. Çabuk, hızlı oynuyorlar. Ayağa pas yapıyorlar. Biraz acemi bir takım. Belki Fenerbahçe'nin en büyük avantajı o ama çok kolay pozisyona giriyorlar. 31 dakika falan Fenerbahçe yarı sahayı geçemedi. Pas yaptırmadılar. Ama ondan sonra oyunun ikinci yarısında dengeyi sağladı. Fenerbahçe takımında şunu gördüm çok net. Fenerbahçe takımını teslim alamazsınız. Yani 2-0 bile öne geçseniz teslim olmayan bir takım. Elinde hamle yapan güçlü bir teknik adamı var. İyi oyuncuları var. Çok iyi iki tane savunma oyuncusu ilk defa 8 sene sonra, hatta uzun yıllar sonra sağ ve sol bek işini bence Fenerbahçe halletti. Hem de bayağı iyi oyuncular almışlar. Çok ileride ama ileride yaratıcı oyuncu sayısı az. Pozisyon üretmekte zorlanır. Onların da kaliteli bir iki tane daha oyuncuya ihtiyaçları var mutlaka.
Transfer sezonu devam ediyor.
Ama bence 1-2 Galatasaray Fener olur.
Üçüncü, dördüncü kim olur bilmiyorum ama yani bunun aksi hiçbir şey olmaz bu ligde. İki takımı da seyrettim. Ki biliyorsun yani baştan ilk maçlar daha hazır değildi falan filan diye konuşursun ama Galatasaray'da Fenerbahçe'de lige çok hazırlar.
Ve son şampiyonlar hazırlar.
Yani o Shakhtar maçında seyrettiğim Beşiktaş'ın elindeki oyuncuların kalitesi sınırlı bile olsa lige hazır bir görüntü vermediler.
Peki. Peki. Maç sonumuz hazır mı arkadaşlar? Peki peki hazır olunca o bilgiyi alacağım sizlerden. Kaya abi bir Barış Alper hisseniz <laughs> değil mi?
Ya maşallah muazzam. O kadar rahat oynuyor ki.
Hiç çıkmak istemiyor.
Fizik belli ki çok çalışıyor. İyi bir fizik gücü var. Onu çok değerlendiriyor. Diğerlerine göre sanki abileriyle oynayan çocuklar gibi, abileri gibi duruyor sahada. Zaman zaman futbolunda da bayağı gelişme gösteriyor. Nereye koysan oynuyor. Sağ bek, sol bek, kanatlarda oynuyor, santrfor oynuyor. Yani keşke herkesin elinde, her takımın elinde bir tane Barış Alper olsa. Bence kıymeti bir de efendi bir çocuk, iyi bir sporcu, rakibine kabalık yapmıyor. Geçen senelerde kendini yerlere atıyordu. Şimdi o görevi Salah'a devretmiş herhalde. O dün akşam yine yalandan 3-5 tane yerlere attı kendini. Yani Barış Alper bence ben evvel emirden kızıyorum.
Kızdınız bazı pozisyonlara galiba.
Yani sahtekarlık bu ya. Yalandan kendini atmak. Hem rakibe saygısızlık, oyunu durduruyor. Buna mani olamayan bir hakem. Yani hakeme bakıyorsun, 3. sınıf bir hakem. Yani dün akşamki maç o kadar basit bir maç ki orta sahaya sandalyeni koy, eline düdüğü al, yönet. Bu kadar basit bir maç yöneteceksin. Onu bile yönetemiyorsun. 50 tane hata yapıyorsun pozisyonlarda. İşte maçlar aslında topun oyunda kalma süresi İngiltere'de falan 57-58 dakika. Bizde 51-52 dakika ortalama. O bile tutmuyor. En büyük sebeplerinden bir tanesi hakemler. Hakemler deyince bu hakemler kimin hakemleri? Federasyonun hakemleri. Federasyona bakıyorum. Yani şu iki tane maçın iptali son derece ilkel bir olay. Yani 100 sene evvel falan yapılıyordu bu işler artık.
Konuda konuşuluyor.
Yani federasyon kulüplerimizin çok gerisinde. Kulüplerimiz neredeyse tamam yanlış yönetiliyorlar falan ama çağa yakın isimler var kulüplerimizin yönetiminde başında ama federasyon kulüplerimizin çok gerisinde. Yani bu federasyonun bulacağı hakemler de bu kadar. Yani dünkü maçı artık sıfır hatayla neredeyse 10 üstünden 9,5 alabileceğim bir maç. Koy sandalyeyi, yani tribünden yönet, hata yapmazsın.
Çok formda başlayamadık mı yine diyorsunuz hakemler.
Ya bir pozisyon var, kalecinin eline çarpıyor. Tam cepheden görüyorsun 3 metre. Yani buradan önümüzdeki monitörler var mı 4-5 metre?
Baktığımız anca değil mi?
Ancak
4 yani şuradan bir pozisyonu kaçırmam mümkün mü? İlk penaltıda mesela oraya artık gittin.
görürsün neyin ne oldu.
O pozisyon penaltı olduğunu ilk seyretmende anlaman lazım. Adam çekiyor buradan alıyor, indiriyor. Bunu bir daha seyrediyor, bir daha seyrediyor. Eyyamcılık yapıyor orada. Hadi. Seyret. Bir kere seyretsen anlarsın. Çok net penaltı. Niye 5 kere seyrediyorsun? 2-3 dakika orada geçiriyorsun. Gibi gibi şeyler. Bunlar artarak devam edecek. Görürsün. Yine dün akşamki penaltılar Allah'tan görüntüler konusunda anlaşamadı televizyonlarla yayıncı kulüp galiba kuruluş. Görürsün 3 hafta 4 hafta sonra yine hakemlerle başlarız konuşmaya diye düşünüyorum.
Dün gece başladık Gaziantep Futbol Kulübü cephesinden.
Oradan gelecek.
Sayın Başkan'dan Memik Yılmaz'dan tepki var.
İşte 2 hafta daha Galatasaray'a penaltı verilirse buz gibi penaltı ikincisi yani.
Fenerbahçe'nin gece yarısı açıklaması var ilk maçın.
Tabii ben okumadığım için gazete sadece bir tahmindi. 2 hafta dedim, dün akşam başlamış.
Evet, gece yarısı bir açıklama geldi. İlk maç, ilk tepki.
Penaltılarda hiçbir şey yok. Bana göre ikisi de penaltı. Hiç şeyi yok yani. Konuşması geçmez.
Hı hı.
Gaziantep'in lehine olan bir tane verilmeyen vardı. Onda da penaltı pozisyonu çok ağır olurdu. Bana göre de keşke pozisyon olsa gösterseydik. Orada hiçbir şey yok. Ama yani hakem bu kadar basit bir maçı, bu kadar kolay bir maçı bu kadar kötü yönetebilirsin ancak. Bu da işte eğitimsizlik. Niye biliyor musun? Başındaki eğitimsiz, o bilmiyor iş. Şu iki tane maçın iptal olması tamamen son derece ilkel bir hal.
3 maçın hatta.
3 maçın iptal olması ilkel bir olay.
Ama Kaya abi orada da şöyle bir durum var. İptal etsen bir türlü, etmesen bir türlü olay büyüyor. Bak elenirsem ne olacak deniliyor, Allah korusun.
İşte İbrahim, yani birilerini memnun etmek için bir yönetim tarzına girdiğin zaman ucunu kaptırırsan ondan sonra onun memnun edeyim, bunun memnun edeyim.
İşte nasıl olacak peki? Ortası nedir?
Mesela dün akşam bir iki tane pozisyonda böyle ikili mücadelelerde hiçbir şey yok. Galatasaray'ın lehine kesti oyunları. Sonra bir iki tane pozisyonda tekrar Gaziantep'li oyuncuya temas etmiyor Galatasaraylı ama arada bir topa müdahale var. Bu sefer diyor ki bak orada Galatasaraylı'ya verdim, burada Antepli'ye vereyim. Böyle kafayla bu kafayla yönetirsen federasyonu kimseyi memnun edemezsin. Günün sonunda bu iş bir kişiye yarar. Televizyonda bu işten beslenen yorumculara, başka hiçbir şeye yaramaz.
Evet, konu.
Yani çok ilkelsin. Yani bakıyorum, okuyorum, neler yapıyor insanlar. Hiç mi günceli takip etmiyorsunuz? Ya elinizde bir de iyi kötü yani bu elimizdeki cep telefonları artık Benim gibi teknoloji problemi olan insana bile çok yardımcı oluyor. YouTube diye bir şey var. İngilizce bilmene de gerek yok. Türkçe yazsan İngilizceye çeviriyor yapay zeka. Yani insanlar bu işi nasıl yönetiyorlar, ne yapıyorlar, amaçları ne, hedefleri ne? Hiç, yani federasyonda ben böyle bir anlayış görmüyorum. Bu federasyonda işte 7-8 hafta, ben sana söyleyeyim, Beşiktaş 3 hafta kötü gitsin.